Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erşen ve bugün sizlerle Turf Wars'ın ilk bölümündeyiz. Değişik değişik mini games'lere devam ediyoruz. En son Herobrine Chamber oynamıştım. Biliyorsunuz cinnet geçirmiştim. Turf Wars oynuyoruz. Böyle lavlı mavlı değişik şeyler var. Bizim altımızda lav var. Onlarda neden su var? Ha, anladım. Onlarınki şey olduğu için de bunlar merdivenlerden falan çıktılar. Ben de oradan çıkacağım. Build time diye bir süre veriyor. Zaten biliyorsunuzdur çoğunuz. Çoğu kanal çekiyor. Kendime bir yer hazırlayayım da. Bunu kır. Tamam. Başladı mı? Herhalde. Demek ki başlamış, evet. <laughs> Öldüğümüze göre başladığını anladık. Biz öndeyiz herhalde şu anda. Evet. Yalnız mavilerin sayısı az önce çok mübarek bir sayı oldu. 31. <laughs> Hala 31 şu anda bakarsanız. Ah, 32 oldu. 31 oldu. <laughs> Amına kodumun cenabetleri. Şunları öl lan. Ama vallahi vuracağım. Vurmadım. Vuramadım, dur. Hiçbiri ölmüyor bu malların. Amına. Oş, vurdum. Çok güzel vurdum ama o da beni vurdu. Şimdi biz cenabetiz. 31. Şuradan gidelim. Ya abi bir vurmayın ya. Şöyle görüyorsunuz. 38-26 onlar öndeydi. Şimdi şu anda 37-27. Gelme. Gelme ananı bacını. Çekme o karıyı ama. Evet, öldük. Ama iki tane daha adam öldürdük. O bizim için güzel. Bu oyunu oynarken konuşamıyorum. Eğer bir sessizlik olursa kusura bakmayın. Aman kodum, aman kodum, aman kodum, aman kodum, aman kodum. Hiç, aha, build'daymış lan. Niye ölmüyor diyorum. <laughs> Mal gibi. Ben kendime bakmak istiyorum. Aman kodum, aman kodum diye. Bam. Sıçtım ağzına. Ölmedi lan. Öldü. Of, çok kötü vurdu. Şu anda Blue'lar önde hala. Evet. Devam ediyoruz. Düşe kalka yolumuza. Bam, hadi be, vuramadım. Çok güzel attım ama. Abi ölmüyor.
Az siktir ya, vurdu. Şu anda görüyorsunuz. Oha lan. Bayağı azalmış bizim yerimiz. Sen hayırdır ama hoş vurdu. Bu arada kaç dakika olduğuna bakamıyorum. Tamam, şu anda baktım. Evet, şu anda baktım. 4 dakika 3 dakika bir şey olmuş. Daha az olmuş yani. Daha oynarız. Zaten oynamamız da gerekiyor da kaybedeceğiz. Bir el oynarım büyük ihtimalle. Çünkü evet, arkadaşımın bir şey var işte. O yüzden bir el oynayabilirim sadece arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sıçtım. Ananı sikeyim. 2 kaldı. Kaybettik. Videonun dakikasına bakayım. Çok az bir süre oldu. Bayağı az oldu. 4 dakika az oldu ya. Biraz konuşayım bari sizle. Ben burayı göstermemiştim. Burayı göstereyim size. Böyle kitler var. Bu 5000 gems istiyor. Benim şu anda 1223 gemsim var. Bu kılıçlı. Bu da az önce benim aldığım oklu yani. Orada takım seçebiliyorsunuz. Ben seçmedim. Şansa gittim. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.